Merhaba, ben Safa Kalender. Bugün sizlerle Memduh Şevket Esendal'ın Gödeli Mehmet ve Bayram Günleri adlı iki hikayeyi paylaşacağım. Bakalım Esendal bu iki hikayede bizlere nasıl bir olay anlatacak? Yaşlı bir mavnacıdan bir hikaye dinlemiştim. Gayet küçük, sade, kısacık bir hikaye. Fakat şimdiye kadar bakımsızlıktan onulmaz bir hale gelmiş bunca dertlerin, sıkıntıların, şu mavnacıların hissesine düşen parçasının pek açık, pek acıklı bir tasviri olduğundan onu unutmam mümkün değil. Saklayacağım. Bu küçük hikayeyi size de anlatmak isterim. Ama bilmiyorum ki ondan benim duyduğum hissiyatı, acıyı, kederi siz de duyacak mısınız? Çünkü bunu siz benim ağzımdan dinliyorsunuz. Bense onu bir akşamüstü sular kararmış, ortalığa akşamın garipliği çökmüş bulunduğu bir zamanda ihtiyar bir dertli babanın dilinden dinlemiştim. Serin bir sonbahar akşamıydı. Yüksek, sert bir gün doğusu yeli limanın sularını karıştırıyordu. Eski köprüden yavaş yavaş geçerken parmaklığın kenarına yığılmış bir kalabalık gördüm. Köprünün gözünde tıkılmış, birbirine yaslanmış kurtulamayan mavnaları seyrediyorlardı. Tez bir işi olmayanlar gibi ben de oraya yaklaştım. 4-5 yüklü mavna kendilerini vapurlardan, sulardan bir türlü kurtaramıyorlardı. Mavnacılar ellerindeki kancalarıyla öteberiye dayanarak ve birbirine bağırışarak çıkmaya çalışıyorlar, fakat bir yandan rüzgarla sertleşen akıntı, karışan akıntı, bir yandan iskeleye yanaşmaya ve kalkmaya çalışan iki şirket vapurunun suları zavallıları bırakmıyorlardı ki bir yol açılsın. Getirip birbirinin üstüne düşürüyordu. Onların bu halleri, çektikleri zorluğun bin türlüsünü her gün görürsünüz. Bu adamcağızlar denizlerle, rüzgarlarla, insanlarla boğuşurlar. Bereket versin ki Allah ekmeğini alnının teriyle kazananlara kuvvet, sabır, tahammül veriyor. Yoksa bu vapurların önünden kaçmak, her dakika şuradan buradan çıkıp eğleniyor gibi düdük çekerek bağıran, söven Yunan römorkörlerinden sakınmak ve böylece bir yandan sular, rüzgarlarla uğraşıp bir yandan insanların insafsızlıklarından kurtulmak, korunmak çekilir dertlerden değildir.
Orada gözümün önünde kurtulmak istedikçe birbirine karışan bu mavnalarda çalışan adamların ekmeklerini ne kadar zorlukla kazanabildiklerini görüyordum. Ve dalgın dalgın düşünürken arkadan bir römorkör yetişti. Sanki bu zavallılar isterlerse kaçabileceklermiş gibi onlara muttasıl düdük çekerek az yolla yanaştı. O zamana kadar şirket kaptanlarına bağıran, yalvaran mavnacılar bu sefer buna döndüler. Hem çalışıyorlar hem "sokulma" diye bağırıyorlardı. Fakat o hiç aldırmaksızın mavnalardan birine dayanmaya başladı. Sular da yardım ediyordu. Mavnacı direğini indirmeye vakit bulamadı, çatırdayarak kopup düşen seren az kaldı, mavnanın içinde çalışanlardan birinin kafasına iniyordu. "Hüseyin, kafanı kolla!" Başımı çevirdim, baktım, yanımda esnaftan ihtiyarca bir adam mavnacıya bağırıyor ve hayretle gördüm ki bu zavallı ihtiyar ağlıyordu. Şaşırdım. Hiç böyle bir adamın ağladığını görmemiştim. Fakat kendisinden bir şey sormayarak dalgın dalgın denizin kara sularına baktım. Ne olabilir? Bu ihtiyar neden ağlar ki diye düşünüyordum. Bağırışa çağrışa bin meşakkatle kurtulabilen mavnacılar çekildikten sonra halk da dağılıyordu. Kimse bu zavallının ağladığının farkına bile varmamıştı. Gözyaşlarını yeniyle silerek o da çekilip gidecekti ancak ben daha ziyade dayanamadım. "İhtiyar, niçin ağladın?" diye sordum. Bana baktı, sonra tekrar gözlerini silerek cevap verdi. "Bir oğlum vardı, aklıma gelmişti. Buraya yiğit bir uşak kurban verdim." "Oğlun boğuldu mu?" "Hayır" dedi. "Kurtuldu ama elinden bir kaza çıktı. Gençlikle bir hata yaptı. Bizi batıran römorkörün kaptanını öldürdü. Mahpusa attılar. 3 sene yattı, sonra öldü. O mahpusta inledikçe evde taze karısı içlendi. Kocasının arkasından çok kalmadı. Şimdi bizde bir yetimleri var." "Şimdi senin mavnan yok mu?" "Yok. Çocuk mahpusa girdikten sonra gediği sattık. Şuraya buraya davaya verdik. Şimdi ihtiyar yaşımda başkasının mavnasında çalışırım." Beraber köprüyü geçip Karaköy'e gidinceye kadar bana olan biten her şeyi anlattı. Kendisine Gödeli Hüseyin, oğluna Gödeli'nin Mehmet derlermiş. Baba oğul bir mavnada çalışırlarmış, babadan kalma yağ kapanında bir gedikleri varmış. Bir gün nasılsa rıhtım önünde bir yük meselesinden dolayı Yunanlı bir kaptanla aralarında bir kavga çıkmış. Mehmet uslu, sessiz bir çocukmuş. Babasını dinlemiş, kaptana bir şey dememiş. Fakat bu kaptan bundan sonra denizde, karada ne zaman Mehmet'i görse asılır, çatar, bindirir, sulara kaptırır, kah bir vapura sıkıştırır, kah ağızla söylemedik söz komazmış.
Bir gün yine Galata'da bir tüccarın odasında rast gelmiş, Mehmet'e ağzına geleni saymış. "Gediğiniz kalkacak, ekmeğinizi elinizden alacağız. Siz batacaksınız," demiş. "Sizi bu halde koymayacağız, biz de yük alacağız," diye bağırmış. Mehmet bütün bunları babasına anlatmış. "Tövbe tövbe, elimden bir kaza çıkacak. Git uslulara, esnafa anlat, bir çaresine baksınlar, böyle olmaz," demiş. Ve o gece ekmek yememiş, birkaç gün boyunca düşünüp durmuş. Hele bir gün onu kulübede kahya ile konuşurken görünce bütün bütün düşünceye dalmış. Esnafa, öteberiye sormuş. Bu herif kahya ile ne görüşüyor ki? Hiç kimse bir şey bilmiyormuş. Akşamüstü babasını bulmuş. Bu herif bugün kahya ile görüşüyordu. Bunda bir iş var. Esnafın ekmeğini satacaklar. Bir yığın fukara burada aç kalacak. Ben karışmam demiş. Babası da gitmiş esnafa söylemiş. Fakat değil şüphe etmek, bir hakikat bile olsa, kahyadan hesap sormak kimin haddine düşmüş? O zamandan sonra bu çocuk bunu dert edinmiş. Bir gün yine böyle hava sert bir şekilde esiyormuş. Vapur karnında geç kalmışlar. İskeleye yüklü dönerken o Yunanlı kaptan tam köprünün gözünde gelmiş bindirmiş, duba bir yandan dayanmış, mavna da biraz viranmış, su etmiş kaynamış. İhtiyar anlatıyordu. Ben römorköre sarıldım. Çocuk da çıktı. Daha bir yana bakmadan şahin gibi atladı, kaptanı boğazından kaptığı gibi yere çaldı. Yunanlının kafası bir demire mi geldi, ne oldu? Canı çıkıverdi. Çocuğu içeri attılar. O yana bu yana savaştık, kurtaramadık. Mahkeme mahkeme derken 15 sene yedi gitti. İşte ihtiyarın hikayesi bu kadarcık. Onun ihtiyar, acıklı haline içim sızladı. Baba, size esnaf bakmaz mı dedim. Hayır, o bir zamanmış. Ağalar toplanırlar, kayığı batana yardım ederlermiş. Hastasına, sağına bakarlar, yetişirlermiş. Şimdi nerede? Ağalar kendi işlerinin döndüğüne bakar, bildiklerini işlerler. Bir zaman orta sandığı yaptılar, herkes para verdi, sonra bir gün açtılar, boş çıktı. Evvelleri ağalar lonca ederlerdi. Kahvelere haber gider, esnaf yığılır, uslular konuşur, gençler dinlerdi. Ama o zamanın usluları hak yemezlerdi. Şimdi ağaların işi zora kaldıkça gene lonca ederler ama kendileri söyler, kendileri dinler. Ne baş var, ne ayak. Esnaf bu halleri bilmiyor mu? Esnaf bilse de ne yapacak ki? Zaten esnaf korkar. Tahsildarlık onların elinde. Devlet tahsildarlığını onların eline bırakmış. Bir şey desen tez elden bir kulp takar, kayığını bağlar, yolsuz ederler, nöbet vermezler.
İhtiyar kendi haliyle, kendi diliyle şu esnafın harabeliğini, perişanlığını, bozgunluğunu bana böylece anlattı. Eski kaide, esnafın kadim kanunu yıkılmış ve yerine yeni hiçbir şey yapılmamış. Bütün bu zavallı esnaf 5-10 kişinin eline düşmüş ve ne yazıktır ki hükümet de tahsildarlık demiş, kendi kuvvetini bunların eline bırakmış. Zavallıların ne fukaralarına verecek beş paraları var, ne kendilerini düşünecek halleri. Şimdi bir hayır sahibi çıkıp yol gösterse, öteden ağalar karşı çıkacak, esnafı korkutacak. Şikayet edecek, yanlıştır diyecek. Çünkü onlar esnafın böyle kör, böyle sessiz kalmasını isterler. Halbuki dünya durmuyor, her gün yenileşiyor. Bu halle zavallı Gödeli'nin Mehmet'in düşündüğü doğru çıkacak. Bu sanat elden gidecek, yabancıların, düşmanların eline geçecek. Demek Mehmet bütün bu dertleri görmüş, bunlardan korkmuş fakat anlatamamıştı. Karaköy'de ihtiyarlardan ayrıldım. Belki bugün bütün mavnacılar Gödeli'nin oğlunun nasıl olup bir adam öldürdüğünü, sonra bir dul kadınla bir yetim bırakarak hapishanede öldüğünü unutmuşlardır. Bu o kadar eski bir şey olmadığı halde daha o zaman bile ehemmiyetsiz görülmüş ve hatırlardan çıkmıştı. Fakat ben günden güne çoğalan o römorkörleri gördükçe o yabancı, düşman gemilerinin çalıştıklarını ve biçare esnafın birkaç akılsız insan elinde günden güne perişanlığını, dağıldığını duydukça Mehmet'i unutamıyorum. Onun için ne zaman akşam sularında denizlere baksam, onun ihtiyar babasının akan gözyaşlarını, sonra bilmemezlikle yavaş yavaş batıp giden bir sanatın arkasından yetim kalan çocukları, dul kalan kadınları görür, dertlenirim. Bayram günleri. Allah emsali kesiresiyle müşerref etsin. Böyle yılın emsali kesiresi hiç de hoş olmasa gerek. Fakat böyle cevap vermek de hoş bir şey olmayacağından bayramı şöyle odamda kapalı geçirmek istedim. Ne kadar isabet olmuş. 3 günümü herkesten uzak, tatlı bir bayram içinde geçirdim. Evimizin önü büyük bir çayırdır. Bayram gecesiydi. Köylüden arabacılık eden iki kişi sabaha kadar çalışarak iki büyük ağacın arasına bir kalın tel gerdiler. Bir de salıncak kurdular.
Sabaha kadar uyuyup uyandıkça onların taktuk çayıra kazık çaktıklarını, konuşup söyleştiklerini duydum. Sabah erken bizim mahallenin bekçisi davuluyla ortaya çıkmamışken çayırda çocuk sesleri duydum. Hele aradan birkaç saat geçtikten sonra çayıra baktığım vakit fevkalade memnun oldum. Orası çocuk dolmuş. Bunu görmek benim için ne bahtiyarlık. Şu son senelerde en çok mahzun olduğum, dertlendiğim şeylerden biri de artık yavaş yavaş mahallelerimizden çocuklarımızın azalmakta olduğunu görmekti. Ellerde çocuklar çoğalıyor, bizde azalıyor. Bizim çocuklarımız korkaklaşıyor, beceriksizleşmeye başlıyor. Düşse kalkamıyor, sokaklarımız tenhalaşıyor. Bunlara herkes gibi ben de dikkat ediyor ve yeriniyordum. Geçen son 30-40 yılın bize gizli gizli ne kadar çok zararı dokunmuş. Sadece küçüklerimiz değil, büyüklerimiz de öyle. Bir zamanlar İstanbul'da kibarların ata binmesi, kibar delikanlıların servetlerine göre birden bir tavlaya kadar at beslemesi vardı. Şimdi ise kibarlardan birinin ata bindiğini, binebildiğini gördüğüm yoktur. Çok genç beylerin doğdukları günden beri ata binmediklerine yemin dahi edebilirim. Şu geçen 30-40 yıl içinde kolu ve gönlü güçlü adamlardan pek çok ziyanımız olduğu kesindir. Buna karşılık belki şık beyler yetiştirerek Avrupa'nın salon adamlarının taklidi. Kazandık mı yoksa kaybettik mi? Bu bayram beni kaplayan kara keder bulutlarından bir büyük parçasını savurdum attım. Çayır çocuk doldu. Bizim taraflarda bu kadar çocuk bulunabildiği beni bahtiyar etmiştir. Hem nasıl çocuk? İçlerinde vücudu sakat, eğri büğrü biçimsiz bir çocuk yok. Hallerine göre hepsi güzel giyinmişti. Mini minilerinden ki bunların bir kısmı daha yeni yürümeye çalışan, halisi yeni zamanın, yeni fikirlerin çocuklarıydı. Onlardan bayağı büyümüş kızlara, hanım kızlara ve yarın delikanlı olacak, askere gidecek beylere kadar hepsini 3 gün böyle uzaktan doya doya sevdim. Bunların hepsi benim çocuklarım gibi gönlümde yer tutmuştu. Asıl sevinilecek tarafı şu ki bunların hepsi temiz, çevik, yaramaz çocuklardı. İnsan bunlarla ne kadar memnun oluyor. Bir bayram ki o zaman Fatih'te oturuyorduk. Cami avlusunda bir baba oğul görmüştüm. Böyle günlerde daima aklıma gelen odur. Babası kara çember sakallı, 35-40 yaşlarındaydı. Bir memura benziyordu. Mesela bir kalem mümeyyiziydi. Redingotunun kolları pardösüsünün kollarından uzun düşmüştü. Koltuğuna şemsiyesini sıkıştırmış, şu şemsiyeden başka ayağındaki galoş potin kundura, taze kalıplanmış fesine kadar üstünde her şey pek yeniydi. Burnu akmış, fesi kulaklarına kadar geçmiş, elinde kırmızı horoz şekeri bulunan 5-6 yaşında bir çocuğun elinden tutuyordu.
Uzun uzun baba oğlu seyrettim. Sonra birçok bayramda böyle daha birçok çocuklara tesadüf ederek mükedder olurdum. Bir kere de Kadıköy'de tesadüf ettiğim bir çocuğa bayramda beygire binip binmeyeceğini sormuştum. Bana tiyatroya gideceğini söylemişti. Hasan'ın tiyatrosuna kanto dinlemeye gidecekti. Sonra da biraz sonra anladım ki anası, ablası hepsi bütün yaz, bütün kış Hasan'ın tiyatrosuna gitmişlerdi. Hasan'ın bütün kantolarını söylüyor ve oynuyorlardı. Hatta çocuklar bile. Bir mucize çıkmazsa bu çocuktan kolu kuvvetli, gönlü kuvvetli bir baba yiğit çıkacağına kim inanır? Yeni senelerin çocukları hakkında gönlüm böyle elemlerle, fena fikirlerle dolu olduğu için çayırı dolduran yavrulara dikkat ettim. Benim gibi haşarı, yaramaz, kuvvetli çocukları sevenlere tebşir ederim. Çocuklar istediğimiz kadar yaramazdı. Ucunda bir makara bulunan bir halkayı 10 ayak bir merdiveni çıkarak akşamdan gerilen tele geçirip iki elleriyle halkaya asılıp kendilerini bırakıyorlardı. Tel biraz eğri gerilmişti. Çocuk çayırın bir başından öte tarafa uçuyor, öte tarafta iki kişi tutup indiriyorlardı. İhtimal bu oyunu tehlikeli bulanlar da vardır. Fakat ilkin söyleyebilirim ki 3 gün içinde yüzlerce kere uçan yüzlerce çocuk içinde hiçbir beceriksizlik eden, düşen, ellerini bırakanlar olmadı. Kısa etekleri, parlak botları, ince bacaklarını örten siyah çoraplarıyla kızların, feslerinin yanından püskülleri dalgalanarak kayan erkeklerin bir tel üstünde çayırı bir baştan öteye uçtuklarını görmek, bana bir cambazhanede oynayan güzel çocukları seyrederken duyduğum garip heyecanı veriyordu. Kızlar hızla tel üstünde giderken saçlarını yandan bağlayan kurdele rüzgara kapılmış bir yaprak gibi çırpınıyordu. Çayırda atlar, eşekler de vardı. Çocuklardan biri inince 5-10'u birden hücum ediyordu. Eşekler bu kadar çocuk arasında kaldıklarına şaşırmış gibiydiler. Salıncak 3 gün doldu boşaldı. Bu salıncakların bende ne kadar garip bir hatırası vardır. Babam bana bu salıncaklar hakkında mümkün olduğu kadar fena şeyler söyler, beni bunlardan soğutmak isterdi. Bizim her bayram Fatih Camii avlusuna onları seyretmeye çıkışımız vardı. Çok sene vardır ki onları görmedim. Şimdi hatırlarım, kenarı püsküllü perdeleri vardı. İçinde çığırtkan kızlar darbuka, zilli maşa çalarlardı. Bu kızlar pek ahlaklı, hayırlı şeyler olmasa gerek. Bir takım softa kırıntılarının, salıncakların etrafında bu kızlar için toplandıkları, bu kızlar için sarıklarını bir yana eğerek göz süzdükleri, hafifçe dil döktükleri şüphesizdir.
Fatih avlusunu dolduran eşekler de vardı. Ben onlara binerdim. Fatih'ten Beyazıt'a 40 parayla çocukları taşıyan talikaları da bilirim. Bayram deyince çok defa bunlar birer birer hayalimden geçer. Eyüp'te bir büyük teyzemiz vardı. Kocaman bir konakta oturur, eski kibarlardan bir hanımdı. Her bayram ona gider, mendil alırdık. Şimdi şu önümde gülen oynayan çocuklarla o zamanki beni yan yana getiriyorum. Elbette bu yavrular benden çok daha iyi oynuyorlardı. Çocukluğum İstanbul'un ufak evlerinden birinin küçük bahçesinde geçmişti. Pek ziyade sıkıldığım, lanet ettiğim mekteple bu bahçe arasında geçen ömrümün ne kadar sıkıntılı, azaplı olduğunu tarif edemem. Sokak çocuğu olmasından korkularak çocuklara tatbik olunan bu işkence, insanın tahammülünün çok çok üstündedir. Parlak bir sema altında bu kocaman çayırda başıboş koşup eğlenen yavruların hallerini gördükçe İstanbul'un rutubetli bahçelerinde hapsedilen arkadaşlarına derin derin acıdım. Öğleden sonra çayıra çocukların bu halini görmeye kadınlar da geliyordu. Rengarenk yeldirmeler, bir sürü kelebek gibi koşup kaçan çocuk fırtınasının arasında ne kadar hoş bir şey oluyor. Merak ettim, acaba köyümüzün çocukları yalnız bu kadar mıdır? Bayramın ikinci günü evimize gelen misafirlerden sordum. Onlar dediler ki Büyüktepe buradan daha çok kalabalıkmış. Oh, çok şükür. Demek ki bizim köy çocuk doludur. Bizim köy İstanbul'un pek zengin bir köyü değildir. Kadınları Zühre ile çok az tanışırlar. Görülüyor ki daima meşru sebeplerle kanaat ederek bol çocuk yetiştiriyorlar. Zengin yerlerde ise bu hal galiba aksi olup gitmektedir. Hanımlar taravetlerinin bozulmasından, gençliklerinin zevalinden korkuyorlar. Memnu meyveye dudaklarını pek az sürüyorlar. Bu bayram bununla teselli buldum. Kendi kendime çocuklara dualar ettim. Çocuklar neşedir, sevinçtir. Hayatın manasıdır. Bahtiyarlığın ölçüsüdür çocuklar. Yaşayacak memleketlerin sokakları çocuk doludur. Mahallelerimizin, sokaklarımızın onlarla dolduğunu görmek beni ne kadar sevindirecek.